Evet gençler. Beğenip kanalıma abone unutmayın. Olmayı unutmuyorsunuz. Öncelikle bunu söylüyorum. Gelecek sene Ay grupta yolunuza devam etmek isterseniz bize ulaşın dedikten sonra. Canlar, biz şu an program geliştirmedeki iki bin on sekiz sorularını çözeceğiz. ÖSYM'nin mantığını çözmek demek, zaten gelecek soruları da bilmek demektir. Otomatikmen cevaba ulaşmak demektir. Şimdi otuz beşinci sorudan itibaren başlatır her zaman program geliştirme sorularını. Bakıyoruz. Yeni açılan bir özel üniversitenin mühendislik fakültesi iki yıl ortak konuları yer aldığını bir program izlemiş. İkinci ve üçüncü yıllarda öğrencilerin seçtikleri, hop, öğrencilerin seçtikleri diyorsa hemen burada seçerek ilerlenen neydi? Çekirdek. Çekirdeği koyduk şuraya. Dikkate alarak içerik yerine e, yeri geldikçe tekrar etmeyi, bak yeri geldikçe ne demiş arkadaşlar? Tekrar etmeyi ön plana alan e, ve giderek genişleyen bir yapıda ne yapmış arkadaşlar? İlerlemiştir. Peki. Dördüncü yılda ise öğrenciler içerisinden kolaydan zora. Ha, bak kolaydan ne demiş arkadaşlar? Zora doğru demiş. Doğru mudur? Kolaydan zora doğru ilerliyorsanız sıralısınızdır, ardışıksınızdır. Ön koşul, ilişkili, özellikle şurada sıralı kelimeleri varsa arkadaşlar ben burada direkt nereye giderim arkadaşlar? Düşünün bakalım. Nereye giderim? Nereye giderim? Tabii ki doğrusala giderim. Değil mi? Bunu da koydum. Şurada yeri geldikçe tekrar edilen, bak, yeri geldikçe tekrar edilen demiş. Yeri geldikçe tekrar ettirilen neydi canlarım benim? Ön öğrenmeler üzerinde yenisini inşa etmek, yeri geldikçe tekrar ettirmek. Yani buradan da neyi çıkartırız? Sarmalı çıkartırız. Okey tamam. O zaman bizim cevabımız nereye gider? Çekirdek sarmal ve doğrusala doğru kendini gösterir. Sizleri de şöyle kenara bir koyayım. Harikasınız. Gelen cevaplar doğru.
Ay otuz beşten başlamış. Ters başlamış. otuz birden başlamam gerekiyor. Olsun. Kadı kısmında da olur. Yeni uyandık. Peki. Mühendislik fakültesinden mezun olan Nurcan Hanım bir mühendislik firmasında işe başladığında mesleki bilgilerin güncel yaşamın gerisinde kaldığını, ha, işe başladığında güncel bilgilerden ne kalmış? Uzak kalmış. Mesela üniversitedeki aldığı eğitim ondan sonra normal iş hayatında ne yapmıyor arkadaşlar? İşe yaramıyor. Bir şeyin işe yaramasından bahsediyorsak süpersiniz. Ne olacak? İşlevsel olacak. İşaretledik ve geçtik. Devam ki hiç durmuyoruz. Ahmet öğretmen dersinde demokratik yaşamı kavratmaya yönelik proje çalışması planlayarak öğrencilerin okul ortamında örnek demokratik davranışlar göstermek. Bir kere demokratik davranış ve demokratik davranışları geliştirmek var. Evet, hemen alıyorum. Ne var? Demokratik yaşam projede var zaten. Ondan sonra demokratik yaşamı ne yapmak istiyormuş arkadaşlar? Geliştirmek istiyormuş. Dikkat edin. Geliştirmek diyorsak ilerlemeciyiz. Değiştirmek derse arkadaşlar o zaman neci olursunuz? Yeniden kurmacı. Zaten dikkat ederseniz Ö S Y M'nin soruları açık ve net. Karıştırmayın diye arkadaşlar ben mi göremiyorum? Gözlerim mi kör olmuş? Değil mi? Ne yok orada? Yeniden kurmacı yok. Hocam doğru mudur? Ö S Y M'nin şıkları bu yüzden daha temizdir. Sadece sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyoruz ve kaydımızı sınav sırasında kontrol etmemiz bizim için yeterli arkadaşlar. Hocam diğerlerini de anlatır mısınız? Arkadaşlar bir beş altı tane çıkmış soru çözeceğimiz için hepsinde bunlar var. Buradaki amacımız hemen hızlı hızlı çözüp geçmek. Peki günümüz toplumsal yaşamda Gelen hızlı değişmeler Milli Eğitim Bakanlığı'nın gelecek demiş. Bak gelecek. Gördük mü gelecek kelimesini? Heh. Gelecek derse, eğilimler derse, gelecek ve eğilimler derse biz nereye gidiyorduk arkadaşlar? Evet, analitik yaklaşıma gideriz. Bir kere analitikleri şöyle aldım. Bize neyi sormuş zaten? İhtiyaç belirleme ve arkadaşlar bunun tekniğini sor. Ki devamında ise arkadaşlar ne demiş? Birbirinden görüşlerinden haberdar olmadan, yani birbirinden bağımsız görüş toplama var. Bu da nereye gidecek bizim için? Delphi'ye gidecek. Hop, bunu da şöyle işaretledik. Evet. Beden eğitimi dersi. Zaten beden eğitimi bir buldurucudur. Beden eğitimi, resim, müzik ya da mesleki bir dersten bahsediyorsak, beceri derslerinden bahsediyorsak bu bir kere modülere çıkar. Modülerde ne vardı arkadaşlar? Öbekler vardı. Bu öbekler de birbirinden bağımsız bir şekilde ne yapabilir arkadaşlar? Düzenlenebilir demişti. Mesela ne koymuş oraya? Voleybol bir modül, basketbol bir modül. Ondan sonra yine baktığımda tenis gibi spor. Bunlar ne arkadaşlar? Ne? Bunlar her biri bir modül. Ve ne diyor? Belli bir sıra olmaksızın, yani birbirinden bağımsız bir şekilde ele alınarak düzenlenmiş. O zaman cevabımız ne gidecek? Modüle gidecek. Dediğim gibi testten diğerini başlamıştık. Bitirmiş olduk. iki bin on dokuzda görüşeceğiz. Arkadaşlar beğenip takip etmeyi ve paylaşmayı unutmuyorsunuz.